<laughs> Bak.
Oo, araba yüzmeyi biliyor mu?
Tamam, bu kadar.
Ne kadar?
Bu kadar.
Bu kadar. <laughs>
Ama bundan yardım edeceğim. Bundan. Kırmızıdan getir, tamam mı? Ne yapıyor musun? Şimdi bak bana bir.
Bakıyorum, sana bakıyorum. Bütün dikkatim sende. Aha, nasıl havalandı? Bir daha yapar mısın? Bir daha yapar mısın? Yakından bakalım.
Bir, iki, dört.
<laughs> Bir tane de ben deneyebilir miyim?
Ah.
Ver. Şöyle yapsak acaba nasıl olur Samet Usta? Bak. <laughs> Bak. Böyle daha güzel görünür.
Bak.
Hop, nasıl uçtu gördün? Sen şimdi yıkadın mı oyuncaklarını?
Yıkamadım, pis olmuş.
Pis olmuş değil mi?
Çamur olmuş.
Ama çok güzel yıkamışsın bak. Özellikle beyaz araba çok güzel, bembeyaz olmuş ya. Pırıl pırıl olmuş.
Pılı pılı olmamış.
Bak kırmızı topumuz da böyle pırıl pırıl olmuş bak. Yeni gibi sanki değil mi? Halbuki biz bunu aldığımızda sen daha bir yaşında bile yoktun Samet. Oo, yeşile bak ne kadar yeşil. Değil mi?
Bak. Büyümeni biliyor, biliyor, biliyor.
Oo, göremedim, bir daha yapar mısın?
Biliyor, biliyor.
Samet Usta.
He?
Göremedim, arabayı bir daha böyle yuvarlar mısın suyun içine gene?
Bak şimdi bu top durup yapacak.
Göremedim.
Bak.
Yapsın bakalım. Aa, batmıyor.
Durup yap.
Misketler gibi değil o, batmıyor.
Durup yaptı.
<laughs> Yaptı mı?
Durup.
Nasıl yaptı? Nasıl yaptı?
Sesini duyuyor musun helikopterin? Sesini duyuyor musun?
Duyuyorum. Sen de duyuyor musun?
Duyuyorum.
Aa. Ah. <laughs> Nasıl yaptı? Nasıl yaptı?
Altından akıyor.
Evet. Of. Aman Allah'ım, banyoda büyük kaza.
Kapat babacığım, daha da olmaz o. O kadar dolar. Samet Usta. Samet Usta. O kadar dolar babacığım. Bak burada delik var ya. Sen ne kadar doldurursan doldur oradan fazlası gider babacığım. Yani bu kadar dolar en fazla. Daha fazla da olmaz. Misketler öyle olmuyor ama top gibi olmuyor. Saçını mı yıkıyorsun? Pis suyla mı yıkıyorsun saçını? Anne görmesin. Anne görmesin. Samet Usta. Samet Usta. Anne görmesin. <laughs> Şşt. Ha, yeter daha yeter. Yeter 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 yeter. Yeter bak içeri gideriz, oyun biter. Yapma Samet Usta. Babacığım yapma babacığım.
Şişi. Bir yerde oynayacağım.
Biraz daha oynama. Onu kapatalım. Tıpasını takalım, olur mu?
Hı?
Tıpasını takalım. Bak burada var. Su boşa gitmesin oğlum.
Tamam. Bu boşa gitmesin. Tıpasını mı takalım? Tıpasını mı?
Suyu çok seviyoruz. Onun için su boşa akmasın, değil mi?